Selam arkadaşlar. Giresun Karadeniz bölgesi, Karadeniz sahillerindeyiz. Geç kalmış bir video. Biliyorsunuz bu yıl Karadeniz'e açıldık. Karadeniz'de çeşitli araştırmalar da yaptık. Şöyle göstereyim. Buraları keşfettik arkadaşlar. Bazı videoları sizlerle paylaşayım. Şöyle yeşil opal, yeşil opal oluşumlarını sizlerle paylaşmış olalım. Hemen şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Karadeniz sahillerindeyiz. Güneş tepemizde. Hava çok fena. Nedir bu? Nedir bu? Nedir bu? Aman Allah'ım, nedir bu? Nedir bu? Nedir bu? Bakar mısınız? Bakar mısınız arkadaşlar ya? Nedir bu? Hiçbir şey demeyeceğim. Bilen biliyor, anlayan anladı. Nedir bu? Hemen yanında. Hemen yanında. Bakın. Aldım. Bakar mısınız arkadaşlar ya? Böyle bir şey var mı? Beyaz akik. Beyaz akik. Nedir bu? Bunlar peşimi bırakmıyor benim zaten. <laughs> Bakar mısınız? Nereden savrulmuş gelmiş gelmiş. <laughs> Oy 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 oy. Bakar mısınız? Nereden savrulmuş gelmiş gelmiş arkadaşlar. Ay ay.
Bunlar burada dursun. <coughs> Herhalde kaybetmeyiz. Şöyle dursun. <clears throat> Şöyle işaret de yapalım. Her yer birbirine benziyor. Sonra gelelim alalım. Şöyle. Şöyle. İşte her yer birbirine benziyor. Şöyle yaptık mı? Şöyle. <laughs> Şöyle. Evet. Buraya koydum. Herhalde unutmayız artık. Dikkat çeker. Unutmayız da dikkat çeksin yani, olay o. Müthiş. Devam bakalım. İşte normal kayaç, hematit pası. Herhangi bir özelliği yok. Bunların arasında ilerliyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şöyle bakalım. Deniz salyangozu mu? Evet. Bir deniz salyangozu. Hemen şöyle bakalım. Bir tane o ay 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 ay. Of of of, kan taşı. Kan taşı arkadaşlar ya. Bu o kadar iyi değil ama şu çok iyi. Kan taşı. Bakınız arkadaşlar. Bakınız. Çok güzel bir akik. Akik, akik, akik. Daha ne olacak ya? Daha ne olacak? Ne olacak ki? <laughs> Ne olacak? Elmas bulamıyoruz biz, acemiyiz. Ne yapalım? Elmas bulamıyoruz biz. Millet elmas buluyor. Yani adam kamerayı bir açıyor. Taşçılığı bitiriyor ya. Taşçılığı bitiriyor. Ne olacak yani? <laughs> Taşçılık bitiyor. Adam gelir gelmez master yapıyor hemen. Taşçılığı bitiriyor. Ben ama kendimi amele gibi hissediyorum. Daha elmas bulamadım maalesef. Olsa da bulsak.
Bakın. Bakın arkadaşlar ya. Daha ne olacak ya? Şuraya bakın. Kan taşı bile var. Jasper'ın kardeşi. Kan taşı. Daha ne olacak? Ama ben sizi kandırsaydım, kassaydım emin olun 100 bindi abonem. 100 bindi. 100 bindi. 5 binlerde o da benim hatam. Kandırmıyorum. Böyle 5000'lerde gidiyoruz. Yapacak bir şey yok. Kandırmıyoruz kimseyi. Bir tane deniz kabuğu. Bakın o bile hematit madeniyle boyanmış. Bakar mısınız? Kandırmıyor sizi. Yapacak bir şey yok. Beni de böyle idare edin. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? 100 bin olabilirdi. Ama kandırmıyoruz yani. Kandırsak olurdu. O şey bulduk. Elmas bulduk. Ondan sonra paynite bulduk. Sanki paynite var, elmas var memlekette de. Biz bulamadık. Herhalde benim ayıbım o da. Al işte bir tane daha. Söylemeyeceğim ne olduğunu ya. Şunların ne olduğunu söylemeyeceğim. Bakar mısınız?
Ben bulduğumu yine aynı yerine koyayım da. Ne olur ne olmaz. Aynı yerine koyayım. Ne olur ne olmaz. Şöyle. Bakın hepsi Karadeniz taşı. Yani bu buradan ağrıyor, o da çok şüpheli yani. Müthiş bir şey. Artık neyin ne olduğunu söylemeyeceğim. Neyin ne olduğunu söylemeyeceğim arkadaşlar. Paynite buldum, elmas buldum da diye öyle üçkağıtçılık da yapmayacağım. Bulursam da sertifikasını alır yayınlarım. Lütfen üçkağıtçılık arayanlar benim sayfamı, YouTube kanalımı lütfen izlemesinler. Sadece söylemek istediğim bu. Ben öyle 3-5, 3'ün 5'in peşinde değilim. Lütfen öyle yani kafalarına göre baskı yapanlar, kafalarına göre öyle tadiş yapanlar lütfen kanalımı izlemesin. Lütfen.
<coughs> Şimdi burası Karadeniz, Giresun. Burada bir şey bulduğunuzda şaşırmayın arkadaşlar. Burada her şeyi bulabilirsiniz. Türkiye'de bulunabilecek tescilli bütün taşlardan, yani en azından kısmi olarak bazılarını ne bileyim, yani burada pek çok şey bulunuyor. Öyle söyleyeyim, bağlayayım lafı. İşte olay bu. Olay bu arkadaşlar. Ne yapalım, bizim YouTube sayfamızda 5000'lik olsun, 100 binlik olmasın da. <coughs> Neyse, yapacak bir şey yok. O da benim ayıbım olsun. Maalesef ben beceriksiz adamım. Elmas bulamadım size. Paynite bulamadım. Beni de böyle kabul edin. Yeterli mi? Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.